Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü videomuzda C++20 standartıyla dile eklenen yeni ve bence önemli bir meta fonksiyonu göreceğiz. Tür hesaplayan bir meta fonksiyon. İsmi type identity. Ne yapıyor bu meta fonksiyon? Bunu anlamadan önce ihtiyaç noktasını bir görmeye çalışalım. Sevgili izleyiciler, şöyle bir fonksiyon şablonumuz olsun. Template type name T, T diyelim ki ismi sum, T türünden x, T türünden y ve geri dönüş değeri de böyle bir return statement'la belirtilmiş olsun. Return x artı y. Şimdi ben bu fonksiyon şablonundan instantiate edilecek fonksiyona, yani bu fonksiyon şablonunun İngilizcesi bir specialization'la çağrı yapmak istersem, örneğin sum 12, 20, bu durumda derleyici gönderilen argümanlardan hareketle, template argümanlarını explicit olarak belirtmediğim için T türünün çıkarımını int olarak yapacak. Template argümanı olarak int kullanılacak. Yani bu şekilde çağrıyla bu şekilde çağrı aynı anlamda. Fakat örneğin ben bu fonksiyonun birinci parametresine double türden bir değer gönderirsem sentaks hatası olacak ambiguity nedeniyle. Çünkü birinci argümandan birinci parametreye aktarım için yapılan çıkarımda t'nin double olması gerekir. Ama ikinci argümandan ikinci parametreye aktarım için yapılan çıkarımda t'nin int olması gerekir. Bu klasik bildiğimiz gibi bir ambiguity, çift anlamlılık hatası senaryosu. Peki şimdi ben şunu yapmak isteyeyim. Fonksiyonun ikinci parametresine gönderilen argüman için çıkarım yapılmasın. Yani sadece birinci parametre için çıkarım yapılsın. İkinci parametrenin türü birinci parametre değişkeninin türüyle aynı olsun. Eğer ikinci bir template parametresi koyarsak onun için ayrı bir çıkarım yapılacak. Bunu nasıl sağlayabiliriz? Yani şu anlama gelen bir kod yazmak istiyoruz. İkinci argüman için çıkarım yapılmasın. İkinci argümana karşılık gelen fonksiyon parametresinin türü fonksiyonun birinci parametre değişkeninin türü olsun. Şimdi type identity'nin ne işe yaradığını tahmin edebiliriz. Bakalım nasıl bir sınıf şablonu, meta fonksiyon ama tabii ki bir sınıf şablonu bu. Template type name T, struct type identity.
Identity oldu. Evet. Tabi orijinali küçük harf ve arada underscore alt tire karakteri var. Çok basit fakat çok da etkili bir sınıf şablonu. Using type eşittir arkadaşlar T. Bu kadar. Type member type'ı template parametresine karşılık gelen argüman olan tür olacak. Yani örneğin type identity'nin int açılımının type'ı int türünün eş ismi. Type identity'nin string açılımının type'ı string türünün eş ismi. Peki ne işe yarayacak derseniz, şimdi fonksiyon ama bir de helper template oluşturalım. Bir alias template oluşturalım ki her defasında type identity'nin type'ı ve bu durumda tabii arkadaşlar type name anahtar sözcüğüyle kullanmam gerekiyor biliyorsunuz. Ondan kaçınmak için bir de alias template yazalım. Type genel konvansiyonu biliyorsunuz. Bu tür durumlarda type'a karşılık gelen alias template isimlendirilirken underscore t son ekini alıyor. Evet, o zaman type using type identity underscore t eşittir yukarıdaki template'in type identity efendim T açılımının nesi, type'ı, ama burada bir de type name anahtar sözcüğü var. Tamam. Şimdi artık type identity'nin T açılımının type'ı demek yerine type identity'nin type identity underscore t'nin T açılımı diyebileceğim. Şimdi bakın, fonksiyonun ikinci parametresini bu türden yapıyorum. Type identity underscore t'nin arkadaşlar T açılımı. Evet. Şimdi derlediğimde bir sentaks hatası olmayacak. Auto val eşittir sum. Önce bir derleyelim, hata olmadığını görelim. Ve val'in türünün double olduğunu görüyorsunuz. O zaman kıssadan ise eğer bir template parametresi için çıkarım, deduction İngilizcesiyle yapılmadan daha önceki parametrelerden birinin türünün kullanılmasını istiyorsak standart kütüphanenin eklediği type identity meta fonksiyonunu ve type identity underscore t Type alias'ı arkadaşlar, alias template'i kullanabiliriz. Şimdi orijinaline bakalım. Bunları siliyorum. Type traits başlık dosyasında tanımlanmış standart kütüphanenin öğesini kullanıyorum. Std. Geçen videoda bir arkadaşım da yazmış, ona da teşekkür ediyorum. Buradaki IntelliSense'in kurbanı olmuşum. Çünkü is no throw move constructible ağzımdan çıkarken yazdığım copy constructible olmuş. Arkadaşım çok dikkatli, kendisine buradan da bir kez daha teşekkür ediyorum. Std, evet, type identity underscore t'nin T açılımı. Evet. Hatta şöyle bir de gösterelim. Microsoft derleyicisi type info sınıfının name fonksiyonunun döndürdüğü yazıyı doğrudan türe birebir eş olan yazı biçiminde oluşturmuş. O benim işimi kolaylaştırıyor. IOStream başlık dosyasını dahil ettik. Std, cout, type id, evet, x, name, new line, aynısını y için de yapalım. Her ikisinin de double olduğunu bir de burada görelim. Gerek yok belki ama runtime'da bir göstermek istedim. Gördüğünüz gibi her iki parametre değişkeninin türü de double. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. C++ günlüğü serimiz devam edecek. Özellikle C++20 ve C++ 23 standartları ile gelen bazı araçları tanıtan kısa kısa videolar olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.